BorsaSergio kanalına hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün otuz Ocak Salı günü arkadaşlar. bist yüz endeksi arkadaşlar sekiz bin dört yüz yetmiş dört ile kapattı. Halka arzlara gelecek olursa arkadaşlar, bugünkü konumuz halka arzlar. Halka arzların son durumlarına bakacak olursa arkadaşlar, Avrupa Gayrimenkul halka arz sonrası getirisi eksi üçte halen arkadaşlar. Ama ben bunun yarın çarşamba günü, yani yarın bunun düzeleceğini düşünüyorum. Kuzey Boru yükselişte, halen yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Mega Metal'e baktığımız zaman ise arkadaşlar, Mega Metal'de arkadaşlar şu anlık durum stabil gözüküyor arkadaşlar, ama tekrardan bunun da yükselişe geçeceğini düş-, düşünüyorum. Sur Gayrimenkul'e baktığım zaman bu da yüzde eksi ikide arkadaşlar. Bunun da güzel bir yükselişe çıkacağını düşünüyorum. Aynı diğerleri gibi arkadaşlar. Begyo'ya baktığımız zaman halka arz sonrası getirisi yüzde yetmiş dokuz olmuş arkadaşlar. Bugün beş nokta yirmi sekiz artışla kapatmış ve şu anki fiyatı arkadaşlar beş otuz sekizdir. Şeker Bankası'na baktığımız zaman arkadaşlar, Şeker Yatırım Menkul değerlerine baktığımız zaman Şeker Yatırım Menkul değerleri de arkadaşlar bunun da bayağı bankaların altında kaldığını ve büyük bir yükseliş göstereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çates arkadaşlar iki gündür tavan gidiyor. iki gündür tavan kapatıyor arkadaşlar. Halka arz sonrası arkadaşlar yüzde elli dört bir getirisi olmuş ve şu anki fiyatı seksen sekiz T L'dir. Avrot'ta arkadaşlar son iki gündür, o da cuma gününde yanlış değilsem tavanda arkadaşlar. Halka arz getirisi arkadaşlar şu anki yüzde üç yüz doksan sekizdir. Ekos aynı şekilde üç yüz, üç yüz kırk dörttür. Şu anki fiyatı elli altı altmış beştir arkadaşlar. Bugün eksi üç nokta otuz üç ile kapatmış. Binho'ya baktığımız zaman ise arkadaşlar Binho'da beş yüz yirmi altı T L olmuş. O da bugün tavan yapmış arkadaşlar. Ve halka arz sonrası üç yüz yirmi bir, yüzde üç yüz yirmi bir bir getirisi olmuş. Halka arz fiyatı yüz yirmi beş T L olan Binho arkadaşlar şu anki fiyatı yüz yirmi, beş yüz yirmi altı T L'dir. Burada arkadaşlar Tap Gıda'yı hepimiz halen bekliyoruz. Ve ben Tap Gıda'da büyük bir işler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tap Gıda'ya baktığımız zaman arkadaşlar otuz yedi T L seksen kuruşla bugün kapatmış. Eksi sıfır nokta on dört ile kapatmış. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada halka arz fiyatı yüz, yüz otuz T L idi ve yüzde artı olarak altı olarak bir artış yükselme yükseliyor arkadaşlar. Halka, halka arz fiyatından sonra, halka arz getirisinden sonra Kuzey Boru'ya dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Kuzey Boru yeni iş ili-, ilişkilerinde arkadaşlar, yeni ilişkiler arkadaşlar burada göründüğü üzere yirmi beş Ocak, yirmi üç Ocak, on dokuz Ocak, on yedi Ocak arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte ortalama yedi tane yeni iş ilişkileri var arkadaşlar ve burada toplamda yedi yüz on dokuz milyon T L'ye kadar ulaşmış arkadaşlar. Yani Kuzey Boru'nun şu anki fiyatı halen göründüklerinden düşük arkadaşlar ve ben daha çok yükseleceğini düşünüyorum.
Ayrıca arkadaşlar Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda halen bekleyen arkadaşlar var var. Ben bu Avrupa Gayrimenkul'de arkadaşlar halen ben bayağı gideceğini düşünüyorum. Bayağı yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve şu an şu an fiyatı yani alım fırsatı veriyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ama alım fırsatı veriyor arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. bist yüzün endeksine baktığımız zaman ise arkadaşlar bist yüzün endeksinde sekiz bin beş yüz altmış direnci kırılırsa büyük bir yükseliş geleceğini, yani beş, sekiz bin beş yüz altmışın üstünde bir iki üç gün kalabilirsek arkadaşlar bu, bundan sonraki direnç arkadaşlar dokuz binlere falan çıkacağını düşünüyorum ben. Yani bist yüzün endeksi şu an arkadaşlar sekiz bin dört yüz yetmiş dörttür. sekiz bin beş yüz altmışın üstünde iki üç gün kalırsa, oralarda dayanabilirse arkadaşlar büyük bir yükselişin geleceğini düşünüyorum. Büyük bir endeksimizde yükseleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bugünkü en hisseler baktığımız zaman arkadaşlar ilk üçte Mia, Miatek, Miatek Teknoloji var arkadaşlar. Vestel var arkadaşlar. Oyak Çimento var. İşte burada arkadaşlar radara girdiğimiz zaman ise arkadaşlar bugünkü günlük getirilere baktığımız zaman ve günlük hacimlere bakalım arkadaşlar. Bugün en çok hacmi olan, yani en çok para giriş çıkışı olan Türk Hava Yolları, arkasında Tüpraş, arkasında Aselsan, Ereğli, Pegasus, Sasa gibi şeyler vardır arkadaşlar. Bugün Türk Hava Yolları dünkü gibi arkadaşlar beş nokta otuz sekiz ile büyük bir artış gösterdi. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma girip abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz ve buradan birçok temel analiz videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yarın görüşme dileğiyle, hoşça kalın.